Merhaba sevgili izleyenlerim. Bir hafta aradan sonra yeniden Hilal T V stüdyolarında sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz. Yepyeni bir haftaya, güzel günlerde birlikte olmak hasebiyle programımıza başlıyoruz inşallah. Her hafta farklı konu ve konuklarımızla sizlerin huzuruna geleceğimizi söylemiştik. Bugün de her zaman olduğu gibi çok değerli bir konuğumuzla, çok güzel konularla, çok güzel muhabbetlerle sizlerin karşısına çıkmış bulunmaktayız. Kendisi ta Ankara'lardan kalktı, bizleri kırmadı. Sizlerle tanışabilmek ve sizlere yararlı olabilme adına stüdyomuza teşrif etti. Çok değerli dostum, arkadaşım, S G K uzmanı Erhan Nacar Beyefendi stüdyomuzda bulunmak üzeredir. Hoş geldiniz Erhan Bey.
Hoş bulduk. Ee, teşekkür ediyorum. Bizi buraya çağırdın. Ee, senle çok e, eski dostuz biz.
Aynen öyle.
Senin, e, ben de senin programlarını çok iyi takip ediyorum. Çok başarılısın.
Çok teşekkür ediyorum.
E, senin çağırmanla hemen hiç tereddüt etmeden çıkıp geldim.
Eyvallah.
Tabii ki bu güzel programda da benim de bir katkım olursa çok sevineceğim.
Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ben Erhan Bey'e e, sevgili izleyenlerim, ayaklı kütüphane diyorum. Bu işin üstadı. S G K'nın uzmanı, e, insanlarımızın en çok e, can alıcı e, bir meselesi Sosyal Güvenlik Kurumu.
Teşekkür ederim.
Nedir Erhan Bey net olarak?
Şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu bizim e, tabirimizle anne karnındaki bir bebeğin oluşumundan e, insan hayatı ömrünün sonlanmasından sonra da devam eden bir hayattır. Çünkü e, biz e, çalışma hayatından, iş hayatından emekli hayatına kadar yaşayan bir uzun bir sosyal güvenlik hayatı toplumunun içindeyiz. Yani kısacası olmazsa olmazlarımızdan birisi. Dolayısıyla bu hayatın içinde sosyal güvenliği bilmeyenler bilmekle mükellefler. Çünkü onlarsız, onsuz bir hayat düşünemeyiz. Eninde sonunda çalışmalarımızın karşılığını emekli olarak alacağımız için vatandaşlarımıza biz de sosyal güvenlik uzmanı olarak Bu yolda bir pusula görevi görüyoruz. Ve yıllardır da bu sektörün içinde varım. Sen de bunu çok iyi biliyorsun Ayşe.
Evet, aynen öyle.
Yani başarılı bir şekilde gitmemizin en doğru yolu çizgimizi hiç bozmadık.
Evet.
Bu çizgiyle de ahlaki değerlere saygı duyarak artısı eksileriyle, bakın lehte aleyhte ne varsa doğruları vatandaşımıza yansıtarak sosyal güvenliği anlatmaya çalışıyoruz.
Evet. Çok güzel bir şey.
Evet.
Danışmanlık yapıyorsunuz aynı zamanda.
Tabii ki aynı zamanda danışmanlık yapıyorum ve bünyemde bunun da zaten vatandaşlarıma, halkıma danışmanlığımı da ücretsiz olarak yaptığımı burada senin aracılığınla da söylemek istiyoruz.
Evet. Evet. Evet, evet, çok iyi biliyorum.
Evet.
Yurt dışında özellikle de çok tanınıyorsunuz. Yurt içinde de aynı şekilde. Ee, Sosyal Güvenlik Kurumu dendiği zaman eşittir Erhan Nacar İsmi kesinlikle telaffuz edilen e, bir cümle.
Ay, <laughs> çok sağ olun.
E, çok yanlış yönlendirmeler yapılıyor. E, kendi mesleğimden dolayı biliyorum. Sürekli arayıp soranlar. Yani artık bu sürekli değişen e, yasalar. Bununla ilgili siz gerçi bildiğim kadarıyla bir site de kurdunuz değil mi Erhan Bey?
Kesinlikle.
Yani insanlara daha iyi e, anlatabilmek için öyle bir sitemiz de var bildiğim kadarıyla.
Evet, evet. E, sitemiz var. Şu anda bünyemizde halen o site, internet sitemiz devam etmektedir.
Hı hı.
E, bu sitemizin amacı yeni çıkarılan referandumların, torba tabir ettiğimiz torba yasaların, ben ona çuval diyorum artık, torba yasa tarif ettiğimiz torbaların karışımından, özünden neler anlatılıyor?
Hı. Hı hı. Aynen ona gelecek. Evet.
Biz bunları sitemize koyuyoruz ki vatandaşımız da bunu bilsin. Ve otuz Eylül iki bin on beş tarihinde genel sağlık sigortası uzatıldı. Bundan bile vatandaşımızın haberi yok.
Haberi.
Gazetelerde, gerekli sosyal güvenlik kurumlarının bünyesinde, Çalışma Bakanlığı'nın bünyesinde bunlar iletildi ama sadece bir kere.
Hı hı.
Bir kere sadece son tarihi olan otuz bir Mart diyelim, bir Nisan tarihinde bu uzatıldı, altı ay dendi. Ben burada eksiklik görüyorum esasında. Yani burada sürekli bir bu konuyla alakalı kamu spotlarının televizyonlarda, ilgili gazetelerde bu konuların bilgilendirmesini istiyorum. Burada bir eksiklik var.
Hı hı.
Torba yasasına gelelim.
Hı hı.
O kadar çok konu var ki Ayşe Hanım. Çeyiz yardımı var.
Evet.
Her şeyden önemlisi annelere, üç çocuk doğum yapan annelere emeklilik imkanı var.
Çok güzel.
Erken emeklilik imkanı var. İsteğe bağlı ödeyerek emeklilik imkanı var. Evde temizlik yapan bayanlara emeklilik imkanı var.
Evde hasta bakan, engellisi olan.
Evet, engelli, engelli bakan özellikle annelere engelli baktıktan dolayı erken emekli hakkı var.
Evet.
Kısacası O kadar çok imkan var ki vatandaşlarımız bunları detaylı bir şekilde anlatılması lazım. İşte biz de bu görevi üstleniyoruz.
Çok çok güzel, çok çok güzel.
Sizlerin aracılığıyla da buradan yansıtmak istiyoruz.
Yani bunlar kayıt e, dışı ekonomiyi kayıt altına almak için mi daha çok Erhan Bey böyle bir şeye gerek görülmüş sizce?
Evet. Evet.
E,
Kesinlikle buradaki birinci ana temel kaçak çalışan kişileri kayıt altına alarak kısacası istihdamı genişletmek ve ekonomiye katkıda bulunmak maksatlı.
hı hı. Hı hı.
Yani devlet burada çıkardığı yasayla hem kendi cebini düşünürken aynı zamanda vatandaşını da koruma misyonunu üstlenmiş. Ama arada eksikler var, sıkıntılar var. Bunların da çözümünü artık ilgili siyasi gücün yapabileceğini düşünmekteyiz.
Şimdi e, sizin geleceğinizi ben sosyal medyadaki e, hesaplarımdan duyurusunu yaptım. Sürekli bana bu hafta konuğunuz kim Ayşe Hanım, böyle bir şeyler geliyor.
Sağ olun.
Sizin isminiz telaffuz edilince yağdı. Dün açıkladım, biliyordum çünkü gelecek güzel müsbet tepkileri. İşte Erhan Bey'e şunu sorar mısınız Ayşe Hanım? Bunu e, sürekli bilenler numaramı arıyorlar. Diğerleri de mesaj yoluyla ulaşmaya çalıştılar.
Evet.
Dedikleri erken emeklilik, benim sürekli bahsettiğim kadınların çalışması. Kadın kendi ayaklarının üzerinde durmalı bir kadın.
Kesinlikle.
Yani kendine özgüvenini kazanmalı. E, bu bir kere iki kere iki dört. Bunun yanında biz ev hanımıyız, nasıl emekli olabiliriz? Bunu sorar mısınız Ayşe Hanım diyorlar. Artı eşleri vefat etmiş olanlara devletin yardım ettiğini dahi bilmiyor vatandaşlar.
Var böyle yardımları.
Bilmiyorlar. İşte az önce telaffuz ettiğiniz gibi çeyiz parasını bilmiyorlar. Hatta çok güldüm bir tane gelen soru da, ben eşimden boşanıyorum Ayşe Hanım, bana devlet kıdem tazminatı ödeyecek mi? <laughs> Çok böyle bir soruyla da karşılaştım.
Evet.
Elçiye zeval olmaz, ben bir ulağım, bunu size ulaştırmış olayım Erhan Bey.
Tabii. Tabii. Çok teşekkür ederim. Şimdi buradan her şeyden önemlisi ev hanımları Türkiye'de çıkarılan iki bin sekiz yılından itibaren referandumla gelen torba yasasıyla evet emekli olabiliyorlar.
Çok güzel.
Bunlara sağlanan imkanlar isteğe bağlı bölümünde çalışmadan da isteğe bağlı ödeyerek belli bir yıl süresince, diyelim ki kota on beş yıldır ama on beş yılın içerisinde on yıl ödeyip üç bin altı yüz günden bin yüz lira gibi bir maaş alabilirler.
Oo, çok güzel günümüzdeki.
Bu öncelikle ev hanımlarımıza buradan bir müjdemizi verelim. Ne yapacağız? Düzenli bir şekilde isteğe bağlımızı ödeyeceğiz. Ama son üç buçuk sene kriterine dikkat edelim. Son üç buçuk sene kriterinde bin iki yüz altmış bir günü geçmemesi lazım. Geçerse bu sefer Bağkur statüsünde emekli olacağız. Böylelikle aylığımız bin yüz lira değil de sekiz yüz dokuz yüz lira civarına çekilebilir. Bu konuyu çok hassastır. Buna çok dikkat edelim öncelikle.
Hı hı.
Bunu buradan uyaralım, vatandaşımız çok iyi bilsin.
Hı hı.
Kıdem tazminatı olayına gelince kıdem tazminatı sadece çalışan kesime verilir.
Eş vefatında verilmez. Avrupa'yı sistemlerde böyle uygulamalar var.
Heh, çok özür diliyorum burada.
Evet.
Bayanlar duydunuz o soruları yönelten ya da onu kafasında e, kurcalayanlar.
Evet. Evet.
Yani bunun için eşlerden boşanmaya kalkmayın sakın.
Yo, ben burada kötü niyet görüyorum.
Heh, yani yok işte biz eşimde bir geçimsizlik var.
Öldürme falan gibi öyle şeyler olmasın. Evet.
Biz boşandığımızda devlet bana kıdem tazminatı öder mi Ayşe Hanım diyor.
Hayır. Hayır canım, yok böyle bir şey.
Bakın öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunun altını çizelim. Evet.
Kesinlikle vurgulayalım. Bir kıdem tazminatı olayı olamaz. Sadece burada bir boşanma evresi olur. Boşanmadan dolayı mahkeme karşı tarafa eşinde kı-, e, tazminat ödemeye mahkum, o ayrı bir şey. Ama bizim söylediğimiz öyle bir sosyal güvenlik kurumunun eşlerin boşanmalarında bir karşı tarafa kıdem tazminatı hayır, kesinlikle ödemiyor.
Yok.
Ödemeyecek.
Yani böyle bir şey yok. Bu torba yasasında da böyle bir şey yok.
Hayır yok. Yok. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza çok olanaklar geliyor.
Hı hı.
Yani bunlarla ilgili çok sorular da size geldiğini düşünmekteyim.
Evet.
Çünkü sen de yurt dışına geliyorsun.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Hatta Ay-, Ayşe, senin yurt dışında ödülün var yani Hamburg'da.
<laughs> Onu kimse bilmiyor şu anda.
Onu unuttum bak galiba. Bir ara geldiğinde o ödülünü de teslim edelim.
<laughs> Evet.
Bu şiir okumayla ilgili, şiir şeyle ilgili katılımlarından dolayı sana da oradaki vatandaşlarımız öyle bir jestleri var.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Lütfen uzatma, Mayıs falan geçirme artık. Haziran'da mı ne zaman istersen.
İnşallah. Sayın menajerim Celal Bey.
Yani notunuzu alın.
Notu aldınız.
Evet.
E, menajerim rejide şu anda dinliyor.
Evet.
Ee, inşallah onu e, dillendirmemiştim. Sayenizde e, izleyenlerim duymuş oldu.
Ama sen de, evet, sen de çok başarılısın. Bak şimdi bu bir gerçek.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ee, sen de çok emek verdin.
Çok.
Yani e, çeşitli programlara katıldın, halen de katılmaktasın. Yanılmıyorsam şimdi çekimden sonra da herhalde bir Karadeniz turları falan var.
Evet, evet, bu, evet.
Yani çok, e, bu ne demek? Bir azimdir. E şimdi ben dün Almanya'daydım.
Evet.
E, bugün farklı bir kanaldaydım aynı günler.
Evet.
E, bugün buradayım.
Evet.
Yarın e, Ankara'da yine farklı bir yerdeyim.
Çok yoğun yaşıyoruz.
Bunu yapmak zorundayız. Çünkü neden?
Aynen öyle.
Bir sektör var, bir ihtiyaç var.
Aynen.
Bunu boşluğunu doldurmak zorundayız ve sen bu boşluğu da gayet iyi doldurduğunu düşünüyorum yani.
Çok teşekkür ediyorum. Çok iltifat olarak kabul ediyorum Erhan Bey.
Yok. Yurt dışını sen de biliyorsun mesela.
Evet, aynen öyle. Ama inşallah e, ödülümüzü almaya geleceğiz inşallah.
İnşallah.
Fırsat, inanın e, sizin sayenizde ben de açıklamış olayım e, sevgili dostlardan, gönül dostlarımdan. E, çok arayanlar, mesaj çekenler oluyor. Onlara geri dönmemem onları incitiyor Erhan Bey.
Evet.
Ben de diyorum ki şahsi platformda anlamayın bunu. Hakikaten çok yoğun yaşıyoruz. Bu geri dönmeme sizi görmüyorum, sizi sizden haberdarım değildir diye inanın sürekli açıklama yapıyorum.
Evet. Evet.
Hepsini çok seviyorum. Bütün takipçilerimi, bütün dostları çok seviyorum. Hakikaten çok yoğun yaşıyoruz. Bazen diyorum günler, saatler bize yetmiyor.
Tabii.
Sizin için de öyle. Dün bir yerde ödül aldınız. Geçen gün bildiğim kadarıyla Gençlik e, Bakanımız, Spor Bakanımız var.
Spor bakın.
Arif Çağ- Akif Çağatay Kılıç Beyefendi'den bir ödül aldınız.
Akif Çağatay Kılıç'tan. Evet.
İş adamları e, ödülündeydi.
Evet, doğrudur.
Onu biliyorum.
Sponsorluğunda doğrudur.
Ben biliyorum ama izleyenlerim de bundan haberdar olmasını istiyorum.
Sağ olun.
Çok yerlere de konuk oluyorsunuz. Bir kurumsal, e, ulusal bir kanalda da yakında bir programımız başlayacağını da biliyorum.
Aman isim vermeyelim. Şu anda sürpriz olsun.
Yok, isim, <laughs> isim sürpriz olacak inşallah.
Çok e, güçlü bir kanal ve gündemde sağ olasın.
Çok güzel. Evet, evet inşallah başarılarının devamını orada da dinlemek istiyorum.
Seni de oraya konuk alacağım.
Çok teşekkür ediyorum.
Söz veriyorum, Mayıs'ın ilk haftası başlayacağım.
Çok teşekkür ediyorum.
İnan ikinci haftası ve üçüncü haftası seni ben de istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Bak ben sana geldim, seni kırmadım.
Tamam, o, o, <laughs> o sözü verelim, onu da e, Celal Bey kaydetmiş oldu.
Lütfen sen de bana geleceksin. Sözü verdim mi? Tamam. E, reji bunu kaydedelim, alıyoruz. Evet.
<laughs> İnşallah.
<laughs> İnşallah.
Çok teşekkür ederim. Sizin başarılı olmanız bize yeterli oluyor zaten.
Allah razı olsun.
Boşluk bulduğumuzda neden olmasın?
Sağ ol.
Bu primlerde e, yüz ile atıyorum, afaki söylüyorum, dört yüz arasında.
Evet. Tabii.
Bir şey anlam ifade ediyor mu? yüz ile ödeyen de aynı derecede mi emekli olacak? dört yüz ödeyen de mi aynı şekilde emekli olabilecek?
Ee, fark fark var tabii ki.
Bunların arasındaki standart nedir?
Çünkü bizim e, yasalarımız e, eskiden e, Ayşe Hanım, yani yatırdığımız gün bazına göre, mesela on bin günün varsa on bin güne göre sana maaş veriyorduk.
Hı hı.
Şimdi prim kazanca göre. Yani iki bin lira maaş alıyorsan, iki bin lira maaş alın üzerinden Sosyal Güvenlik Kurumu'na prim yatırıyorsan, aylık bağlama kotan diyelim, örnek veriyorum, bin dört yüz lira, iki bin lira üzerinden.
Hı hı.
Asgari ücret üzerinden yatırıyorsan, diyelim bin lira yatırıyorsan, bin on dokuz bin lira yatırıyorsan, o zaman da emekli maaşın bin dört yüz yerine dokuz yüz lira geliyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Muhteşem.
Yani yüksek ödemek, yüksek yatırmak, yüz lirayla dört yüz lira arası diyoruz ya, her zaman için yüzden dört yüz daha iyidir.
Hı.
Yani yüz alttır.
Ha, yüksek alacaksın diye bir kaide yok.
Tabii vatandaşa şunu söyleyelim, buradan uyaralım. Vatandaş parayı veren düdüğü çalar mantığımız var ya, işte o mantıktayız şu anda.
Hı hı.
Ne kadar yüksek prim yatırırsak o kadar yüksek <laughs> emekli maaşı alıyoruz.
Peki şöyle mi diyor devlet?
Evet.
Çok özür diliyorum e, belli yaşın üstündeki izleyenlerimden.
Evet. Evet.
E, kendimizin üzerinden konuşalım isterseniz, kimsenin incinmemesi babında.
Hay hay. Hay hay.
Devlet şunu mu diyor?
Evet.
Hani e, kabre ne kadar yaklaştıysanız, daha çok kabre yaklaşanlar, bir ayağı çukura girenlere daha mı çok verelim, daha mı çok fiyat ödeyelim diyorlar.
Ma- mantık o durumda.
Ben onu algıladım şimdi bundan.
Yok, mantık mantık şu anda o durumda. Aslında sebep şu e, Ayşe, e, ekonomiye e, nereden para geleceğini çok iyi biliyorlar.
Hmm.
Parayı nereden toplayabileceğini, geliri nereden alabileceğini çok iyi biliyorlar. Yasa yapıcılar bunda e, haklılar ama vatandaş bunu bilmiyor. Vatandaş ben yüksek yatırırsam yüksek emekli aylığım alırımın inancında değil daha.
Değil.
Yani şu anda dört yüz lira yatıyor, Ama iki bin lira yatırsa daha fazla aylık alacağını bilmiyor. Biz sevdiğimiz insanlara, senin gibi dostlarımıza bunu söylüyoruz ve sizler yüksek ödüyorsunuz.
Uyarıyorsunuz.
Yakında da bunun mükafatını emekli olduktan sonra yüksek aylık alacaksın.
İnşallah. Daha yapmadınız emekli de bekliyoruz yani.
Ya inşallah, inşallah vaktin daha sen gençsin ama daha sen.
Daha beni de emekli yapmadın yani. Arıyorum Erhan'ı, ta Almanyalarda yakalıyorum.
Hayır. Yapamam.
Beni emekli yapıyor musun diyorum.
Yapamam. Seni emekli yapmayacağım. Sen biraz bekle. Daha sen bize lazımsın. Tamam mı?
Diyorsun.
Birbirimize ihtiyacımız var. Vakti zamanı geldiğinde zaten basının içindesin.
Evet.
Basının aranan insanları yüzünün haline geldin. Ve insanlar artık seni takip ediyor, seviyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Çünkü senin yaptığın haberleri, senin konuklarını takip ediyorlar ve ne kadar doğru bir iş yaptığını görüyorlar.
Çok teşekkür ederim.
Biz de bu çerçevede seninle daha yol yapacağız.
İnşallah.
Dur daha.
İnşallah. Hakkı razı edelim.
Bekle, daha çok şey konuşacağız.
Hak dilerse halkı da razı ettiriyor. İnşallah amacımız, niyetimiz bu.
İnşallah.
Danışmanlık yapıyorsunuz Erhan Bey.
Doğru.
Peki danışmanlık başkalarına yapıyorsunuz da kendinize yapıyor musunuz? Erhan, merak ediyorum.
Yok.
İzleyenlerim de merak ediyorlar.
Yok.
Erhan Bey acaba primlerini ödüyor mu? Kendisi S G K'lı mı? Kendisi e, Bağkurlu mu?
Evet.
Ben merak ettiğim gibi izleyenlerim de bunu merak ediyorlar.
Benim benim komik bir anım oldu, söyleyeyim.
Tabii ki.
Vatandaşa diyorum ki gidin genel sağlık sigortanızı iki bin on iki yılından beri yapın diye uyarıyoruz. Ben özellikle e, işsiz kalan bunu yapmalı diyoruz.
Evet. Duyuyoruz ekranlarda.
Çünkü işsiz kalan eğer genel sağlık sigortasını yapmazsa ikametgaha dayalı devletimiz reysen onu kaydediyor. Sen gitmesen de gelir tespitine, sigortasız olduğun için seni ben sen gelmesen de seni kaydettim diyor.
Hı hı. Bitti.
En yüksek rakamdan. Ben de bunu bilmiyordum. Bildiğim halde bilmiyordum.
Allah Allah.
Bana bir şey olmaz mı diye düşündüm, bilemiyorum.
Enteresan.
Bir gün hastaneye gittim. Dedi ki bana, e, diş problemim vardı. Sizin borcunuz var dedi. Ben de hemen e, nasıl yani dedim. Borç derken bin sekiz yüz lira borçtan bahsetti. Ben dedim bir saniye, hemen muhasebecimi aradım.
Hı hı.
Ferzane Hanım'ı. Dedim ya Ferzane, benim bin sekiz yüz lira borcum varmış ablacığım. Nasıl Erhan Bey, sizin primleriniz her şeyiniz ödenmişti ama dedi bundan altı ay önce bir şirket nakdi sırasında bir borçlunuz oldu. O, o da dedi prim yatmadı, nasıl olabilir ki dedi. Bir araştırdık ki genel sağlık sigortası beni yakalamış.
Aman Allah'ım, kimi yakaladığını da bilmiyor.
İnanır mısın, askıya asmış ve her ay düzenli bana borç işletiyor.
<laughs> İnanmıyorum. Ya hakkaniyetli iş.
Doğruyu da yapmış. Evet, doğruyu da yapmış.
Hakkaniyetli iş. Tebrik ediyorum.
İnanır mısın, ertesi gün gittim borcumu ödedim. Makbuzu da aldım, hem güldüm hem kendime güldüm.
Evet.
Ben dedim bu hatayı yapıyorsam vatandaş ne yapsın?
Evet.
Yani aslında genel sağlık sigortamız işten çıktığımız anda ertesi günü gidip gelir tespitini yapıp bize bir uygun rakam çıkar, onu ödemekle mükellefiz. Ben bunu yapmadım. Ben de vatandaşın hatasına düştüm ve böyle bir komik bir durum başımdan geçti. Ama şu anda Allah'ıma çok şükür sigortalarım, her şeyim ödeniyor.
Elhamdülillah.
sekiz bin günüm de var.
Tıkır tıkır.
Daha genç yaştayım.
Oh, oh.
Herhalde on beş bin gün yakalayıp emekli olacağımı düşünüyorum.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Bakalım. Hayırlısı inşallah.
Demek ki arkadaşlar hakkaniyetli iş yapıyorlar.
Evet.
Erhan Nacar'ı da bu işin üstadını da yakaladıklarına göre demek ki e, hakkaniyetli bir iş yaptıklarına e, vakıf olduk.
Kesinlikle doğru iş yapılıyor ve sistematik oturmuş, sistem oturmuş.
Evet.
Kim işten çıkarsa çıksın belli bir süre, süre sonra müracaat yapmazsa otomatikman gelir tespitine tabi tutuluyor artık.
Evet. Bu yeni gelecek olan e, torba yasasında.
Evet.
Şimdi gelecek olan da sen çok iyi biliyorsun benim ne beklediğimi.
<laughs> Evet, evet.
Biliyorsun yurt dışındaki o yakaladığımda konuştuğumuzda beklenti olmadı.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
O o beklenti vardı.
Yok.
İzleyenlerin bu işe vakıf olanlar çok iyi biliyorlar. Hani bunun ceremesini çekenler biliyorlar. O iki üç yıl önce çıkan yasada, torba yasasında çıkan bu son torba yasasında çıkmadı.
Hayır, çıkmadı.
Bu bütün herkesi bir hayal kırıklığına uğrattı.
Bekliyorduk, ben de bekliyordum.
Heh, benim ben
Ama komisyondan son anda döndü yani, vardı yani.
yani çok üzücü bir durum oldu. Ben can havliyle onu bekliyordum.
Tepki gel. Evet.
Aynı şekilde benim durumda olup da veya senin durumda olup da bekleyen izleyenlerimiz var. Peki şimdi ümit varız.
Evet.
Yani bu yasada e, bu işin piri olan Erhan Nacar bize bu müjdeyi verecek mi?
Evet.
Yeni yasada, yeni torba yasasında o beklenti içinde çıkacak mı? Ne olduğunu biliyorsun.
Şimdi e, çok iyi biliyorum. Şöyle bir durum var. E, şu ana kadar altı yedi torba atlattık.
Hı hı.
Çuval olduk. E, dolayısıyla torbalar çıkmayacak dendi ama bu kadar çok büyük, geniş kapsamlı yüz altmış madde, yüz yetmiş madde. Şimdi on madde, yirmi maddeye düştü. Torbacık oldu. Ama e, bir, neler geliyor?
Hı hı.
Yaşa takılanları şu anda hazırlıyorlar. beş yıl erken emekli olacaklar var ya, onları hazırlıyorlar.
Hı.
Bağkur'a öyle bir şey geliyor ki beş yıl bu cebinden borçlanma yapıp emekli olma hakkı getiriyorlar. beş yıl gün satın alma hakkı. Yani vatandaşın günü eksikse beş yıl cebinden para yatırarak günlüğü on iki nokta seksen üç, şu anda on iki nokta seksen üçten görüyoruz günlük ödeme gün sayısını.
Hı hı. Hı hı.
beş yıl borçlanıp emekli yapacaklar bir.
Çok güzel.
beş yıl erken emekli yaşa takılanlar var, onların yasası hazırlanıyor. iki. Bu bankalarda özel güvenliklerde çalışanlar var. Onların kadroya geçişleri var. Bunlarla ilgili hazırlık var. Üç.
Hı hı.
Kısacası torba yasa Mayıs ayında, bak söylüyorum sana.
Oo.
Bak söylüyorum.
Evet, müjdeyi alalım.
Seçimden önce iki torba çıkacak. İki torba, bunu hep beraber izleyelim. Birisi yurt dışını ilgilendiriyor.
Heh.
Avrupa'da yaşayan Türkleri ilgilendiriyor. Hollanda'sından, Fransa'sından, Danimarka'sından, Almanya'sından oradaki gurbette yaşayan vatandaşlarımızı ilgilendiriyor. Diğeri de Türkiye'de yaşayan, özellikle annelerimizi, Özellikle burada emek veren kadınlarımızın için kollayıcı yasalar geliyor.
Hı hı.
Ama Ayşe, bunlar bir ekonomi ilgilendiren, bir parayı ilgilendiren durum.
Çok güzel. Güzel. Hı hı.
Ama Bağkur'dan o kişiler, vatandaşlar o beş yıl borçlanma için para yatırırsa şayet, o zaman bu yasalarda dönüşleri çok sağlıklı olur. Yani geliri de bakıyorlar, tamam mı? Yani burada burada Çalışma Bakanlığı bu yasayı hazırlarken Ayşe Hanım, Maliye Bakanlığı dur diyor.
Hı hı. Hı.
Sen bunu hazırlıyorsun ama benim bütçem yok. Ben bunu veremem diyor mesela.
Hı hı.
Oradan bir müdahaleyle karşılaşabiliyorlar. Dolayısıyla Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Maliye Bakanlığı üçü ortak bir çalışmayla emin olun bu az önce saydığım beş maddeden en az üçünü çıkartacaklar. Mayıs'a kadar sabredelim. Tekrar görüşürüz.
Hiçbir şey kalmadı buraya.
Hatta benim programımda konuşuruz bunu seninle.
Tamam. İnşallah.
Orada da sen bana sorabilirsin. Cevabını orada vereceğim.
Hı hı. İnşallah.
Söz veriyorum sana.
Bu müjdeyi de bak paylaşmış olduk. Çok güzel oldu.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Annelik e, emekliliği. Bu çocuklarının e, doğumundan önce bir başlangıçları mı olmaları gerekiyor?
Eskiden evet çok güzel yakaladın.
Hı hı.
Eskiden aslında biz şu tezi savunuyorduk. Hatta Cumhurbaşkanımız burada Recep Tayyip Erdoğan da şunu dedi. Eskiden dedi halen erkekler sigortadan önce, yani sigortalı olmadan önce askere gittilerse askerlik tarihlerini S S K başlangıcı saydırıyorum.
Hı
Yani sigorta başlangıcından geriye alırım dedi.
hı. Hı.
Burada sorun yok. Kadınlarımız çocuk doğuruyorlar
Evet.
e, ve eziyet çekiyorlar.
Aynen.
Ve ekonomiye bile katkıda bulunuyorlar o doğurduğu çocukla.
Hı. Evet, evlatlarını yetiştirerek.
Nüfusa katkıda bulunuyorlar, genç nüfusa. Bu vatandaşımıza, bu annemize, bu kadınımıza bu hakkı vermiyorduk. Gelen baskılar sonucunda siyasi güç bunun önüne geçti.
Hı hı.
Şimdi müjdeyi verebiliriz. Diyordu ya o zamanlar başbakan olan Recep Tayyip Erdoğan diyordu ki üç çocuk en az diyordu.
Evet.
İşte dediği şeyin arkası çıktı. Kim ki diyor çocuk doğurursa ben onun sigorta başlangıcını geriye çekeceğim artık. Yani ilk doğurduğu çocuğun doğum tarihini Türkiye'de sigorta başlangıcı sayacağım. Bu çok güzel bir şey ve binlerce kadının erken emekliliği demek bu.
Evet.
Yani normalde dört yıl bekleyecek bir bayan ya da altı yıl bekleyecek bir bayan üç çocuk sayesinde altı yıl Ayşe erken emekli olacak.
Aynen. Çok güzel bir şey.
Bu altı yılda biliyorsun binlerce, yüz binlerce annenin erken emekliliği.
Aynen. Evet.
Burada da sürprizi verelim.
Çok güzel. Ee, zaten Cenab-ı Hak hani annelere şefkat kahramanı ilan ettiği gibi cennete de onların ayaklarının altına müjdeleyerek seriveriyor.
Evet. Kesinlikle.
Cennet annenin ayaklarının altında. Buna istinaden eğer devletimiz de sizin dediğiniz bu yasayla o anneye geriye dönüşümlü olarak ilk çocuğundan itibaren böyle bir ödüllendirme yapıyorsa bunun üstüne katmerleşiyor demektir.
Kesinlikle.
Çok güzel bir haber.
Kesinlikle.
İnşallah bunu da seyircilerimizle paylaşmış, sevindirmiş olacağız onları.
E, çeyiz parasını da veriyoruz dedik.
Tabii, tabii. Aynı şekilde evlenenlere çeyiz yardımı, yani on iki yirmi dört bu kişinin e, babasının ya da annesinin hangi kurumdan emekliyse o kurumun şartlarına göre on iki yıl ve yirmi dört yıl olmak koşuluyla e, yirmi dört e, maaş almak koşuluyla olabiliyor.
E, hı hı. Hı hı. Şimdi e, bir baba vefat etmişse evlat onun maaşından, onun sigortasından her türlü devlete ait ne varsa faydalanıyor.
Evet. Kesin. Dul yetim maaşı.
Ama biz öyle bir insanız ki hani fıtrat itibariyle millet olarak ayırt etmiyorum. Dil, din, ırk vesaire, erkeği, kadını, çocuğu. Biz çok e, böyle fırsatçı bir insanız. Yani ne yazık ki böyle, çünkü siz de benim gibi birçok mailler alıyorsunuz, yaşanmışlar. Türkiye'nin muhtelif yerlerine gittiğimiz gibi her yerden bir şeyler duyuyoruz. Eşler ayrılmadığı halde, fiziki manada ayrılmadıkları halde sırf kadın ölen babasının maaşını alabilme adına eşinden resmen boşanıyor ve aynı evde yaşantıya devam ettiriyorlar.
Evet.
Biz bunları bile gördük Erhan Bey.
Şu anda çok haklısınız. Hatta bunu cesaretlendiren şeyler de var.
Evet.
Mesela nedir? Geçen gün bir yasa çıktı. Ee, eskiden o evde oturmama zorunluluğu vardı.
Hı hı.
Şimdi çocuklar bahane edildi. İşte aile bireyi bozulacak, çocukların psikolojisi dendi.
Evet.
Şimdi artık yeni Yargıtay da onadı bunu. Dedi ki hayır, erkek evde oturacak.
Oh.
İsterse oturur, çocuğuna bakar, yemek yer. Ee, evet, yani şu anda bunun önünü bile açtılar.
Mübahlaştırıldı yani.
Ama yine de Sosyal Güvenlik Kurumu bu noktada müfettişleri var.
Yani çok kötü bir şey.
Kimseye çok güvenmesinler. Etme bulma dünyası. Bu yarın öbür gün Allah katında da bir yerden çıkar. O yüzden mutlaka helal olan neyse, doğru olan neyse onu yapmalıyız.
Çıkar. Kesinlikle. Hak yerini bulur.
Kesin.
Tüyü bitmemiş yetimin hakkını Rabbim hiç kimsede bırakmaz.
İda kesin.
Çünkü o adili mutlaktır.
Kesin. Kesinlikle kalbimiz de hep bundan yana. Önemli olan burada vatandaşımızın bir şekilde oradan gelecek paradan ziyade e, mutlaka ki inanmalı ki kendi de kendi rızasıyla helal olandan yana gittiğinde emin ol o aldığı, o kaçırdığı paradan daha fazlasını kazanacak.
Aynen. Fazlasını gelecek. Çünkü sen onu kaçırdığını farz ediyorsun ama onu gören çok büyük bir kuvvet, çok büyük bir güç var.
Ayşe, ben sana bir anekdot yapacağım.
Onu göz ardı ediyorsun.
Çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Hayatımda çok önemli bir değeri kaybettim diyelim.
Evet.
Bunu çok değerli bir büyüğüm anlattı bana. Hayatındaki çok önemli bir değeri kaybediyor. Ben diyor ne yapacağım artık diyor. Benim hayatım bitti diyor bu saatten sonra. Her şeyim gitti diyor. Sadece bir ses duyuyor. Diyor ki o ses.
Sen ki şayet o sevdiğin kulu kaybettin diye hayata küseceksen, benim sana verdiğim hayat ne o zaman diyor.
Evet.
Yaşamak için. Kalk diyor, hiçbir şey yokmuş gibi mücadelene devam et. Hatta diyor öyle yüksel ki o seni kaybeden değer bile buna ibret etsin. Biz de bunun felsefesindeyiz. Hep çalışacağız, hep mücadele edeceğiz. Senin yaptığın gibi hep de dimdik yukarı çıkacağız.
İnşallah.
İşte bu yüzden söylüyoruz. Sosyal güvenlikle ilgili insanlar kaybettiklerini değil, kaçırdıklarını değil, neler kazanabilir, hangi yolla büyüyebilir, bunların yoluna bakmalıyız.
Evet, inşallah. O kadar güzel böyle Erhan Bey akıcı bir üs- üslupla bizlere aktarıyor ki meseleyi. Böyle rehavetle, yani konunun içeriğini böyle nakış nakış içinize işleterek e, konuya adapte oluyoruz ama e, yönetmenim, sevgili yönetmenim de yukarıdan beni sıkıştırıyor.
Evet, evet.
Bir kısa reklam arası diyoruz ve reklamlar diyoruz.
Tabii.
Tekrar birlikte olmak üzere.